Hayya alel salah. Hayya alel
Ben bu akşam bir gün borcum var da otele bırakacağım da sahura. dört otuzda mı üç otuzda mı? dört otuzda.
Allah kabul etsin. Ağzına yüreğine sağlık.
Allah razı olsun.
İnkur eski emekli belediye başkanı değil mi?
Evet.
Kaç yıllarında yapmıştınız?
Ee, iki bin dört iki bin on dört Belediye Başkanlığı, seksen altı iki bin dört e, İnkur Merkez Camii ve Tekkiraz Yağbasan Saraçlı Mahallesi'nde din görevlisi olarak sizin meslektaşınız olarak çalıştım hocam.
Oo maşallah. Şu anda nerelerdesiniz?
Şu anda İstanbul Üsküdar'da ikamet ediyorum. Üsküdar Belediyesi'nden en son emekli oldum. Orada iki tane eczanemiz var. Çocuklarla beraberiz.
Aa, çok güzel. Adımız soyadımız?
Mehmet Okuyucu.
Kaç yaşındayız?
Ee, elli altı.
Kaç doğumluyuz?
bin dokuz yüz altmış yedi.
Allah razı olsun Mehmet Hocam.
Amin cümlemizden hocam.
Başkanım.
Allah razı olsun.
Ağzınıza yüreğinize sağlık.
Amin.
Hafıza kartı olmadığı için fazla çekemedik.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Teşekkür ettik.
İnşallah.
Ağzınıza yüreğinize sağlık.
İnşallah. İnşallah.
Hayırlı günler olsun, hayırlı akşamlar olsun.
Allah razı olsun. Allah kabul etsin.
İnşallah. Görüşmek üzere. Güzel bir insan hocamız. Tanıyorum. Meslektaşımız arkadaşlar.
Maşallah.